Zorda kalana yardım. Mekke'ye İraş isimli bir adam gelmişti. Ebu Cehil ondan devesini satın almış fakat devenin fiyatını ödemeyi geciktirmişti. Adam Mekkelilerin toplandıkları yere gitti. Peygamberimiz Allah'ın selamı üzerine olsun Kabe'nin bir köşesinde oturuyordu. İraş, Ebu Cehil'deki hakkımı almak için bana kim yardım eder diye sordu. Orada bulunanlar Ebu Cehil'in peygamberimize olan düşmanlığını bile bile peygamberimizi gösterip şu oturan adamı görüyor musun? O hakkını alma konusunda sana yardım eder dediler. Adam da bunun üzerine peygamberimizin yanına gitti, olanları anlattı. Peygamberimiz hemen kalkıp onunla birlikte Ebu Cehil'e gitti. Kureyşliler peygamberimizin adamla birlikte gittiğini görünce peşlerinden bir adam gönderip olacakları öğrenmek istediler. Peygamberimiz Ebu Cehil'in evine gidip kapısını çaldı. Ebu Cehil dışarı çıktı. Peygamberimiz kendinden emin şu adamın hakkını ver dedi.
Ebu Cehil ne diyeceğini şaşırdı. Biraz sonra olur deyip içeri girdi. Hiç güçlük çıkarmadan adamın parasını getirip verdi. Peygamberimiz İraş'a işinin başına gidebilirsin dedi. İraş her gittiği yerde Mekke'de kendisine kimsenin sahip çıkmadığını, sadece Peygamberimizin kendisiyle ilgilendiğini anlattı.